Herkese merhabalar arkadaşlar. Manchester United Rebuild serimizin 6. videosuyla karşınızdayız. Ne yapacağız bu videoda? 3. sezon finalini yaptık. Başarılarımıza bakacağız. Performanslarımıza bakacağız. Kısacası ligin ve Avrupa Şampiyonlar Ligi ve FA Cup'ın ikinci devre performansımızı inceleyeceğiz. Evet, çok fazla gizem yaratmak istemiyorum. Hemen lig tablosuna, kazandığımız kupalara bakalım. Zirveye de girmiştik. Ligin ilk yarısında bırakmıştık, zirvede bırakmıştık ve şampiyon olarak tamamladık arkadaşlar. Ama ligin ikinci devresinde bir düşüş oldu takımda. İlk yarıda 19 mağlubiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyetimiz vardı. Sezonu ise 32 galibiyet, 3 beraberlik, 3 mağlubiyet, 117 gol attık. Şu ana kadarki en başarılı hücumsal performansımızı sergiledik. 19 gol yedik arkadaşlar. Geçen sezon 15 gol yemiştik. Bunu belirtelim. 98 averaj ve 99 puanla ligi zirvede tamamladık. 96-93 puan olarak en iyi sezonumuzdu. Liverpool 86, City 82, Arsenal 81, Chelsea 80 ve Everton 77 puanda kaldı. Açıkçası şampiyon olduk ama son haftalarda oynanan futbol 4. sezon için çok umut vaat etmiyordu. Bir takım değişiklikler yapacağız gibi gözüküyor. Evet, iç saha performansımıza baktığımda harika bir iç saha performansı. 19 maçta 17 galibiyet, 2 beraberlik, 68 gol attık. 4 gol yedik sadece ve 53 puan toplayarak iç saha performansı da ligin zirvesindeyiz. Dış saha performansımızda da ligin zirvesindeyiz arkadaşlar. 19 maçta 15 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet, 49 atarken 15 yedik, 46 puan topladık. Peki şöyle baktığımız zaman son 5 maçta ise 4 galibiyet, 1 beraberliğimiz olduğunu görüyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde ise Manchester City uzatmalarda Greenwood'un harika golüyle 2-1 yenerek yine kazandık. Üst üste ikinci Şampiyonlar Ligi şampiyonumuz geldi. Avrupa Süper Kupası'nı kazanmıştık arkadaşlar sezon öncesi. İngiltere Federasyon Kupası'nda da şampiyonluğu elde ettik. Carabao Cup'ta elenirken Community şampiyonluğunu da aldık. Yani sezon arkadaşlar 5 kupayla kapadık. Carabao Cup ve Dünya Kulüpler Şampiyonası hariç tüm kupaları aldığımızı söyleyebilirim. Şimdi lig performansımıza bakacağız. İkinci yarı lig performansımıza şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Premier Lig diyelim. En son nerede? Crystal Palace maçında kalmıştık arkadaşlar. Crystal Palace maçından sonra Southampton deplasmanında 3-0 kazandık. Şöyle gollere gelelim. Gol atanlara bakalım. Southampton maçında Haaland ve 2 Bruno Fernandes golüyle 3-0 galip geldik. Leeds United'ı kendi sahamızda 5-1 ile geçtik. Hakan Çalhanoğlu, Ryan Kent, Erling Haaland, Mason Greenwood ve kim atmış son golü? Milan Skriniar'ın golleriyle 5-1 yendik. Sheffield'ı 4-0 geçerken Manchester City ise kendi sahamızda hakikaten muhteşem oynadığımız bir maçta paramparça ettik. Aslında çok muhteşem de oynamadık. İstatistiklere baktığınız zaman 9 şut 7 isabet, 0.95 gol beklentisi. Bir gol beklentimiz yok ama 4 gol bulduk arkadaşlar 7 isabetli şuttan. Rakibe de çok fazla imkan tanımadık. 0.41 gol beklentisinde tuttuk Manchester City'yi. Zaman zaman 4-1-2, 2-1 kullandım. Zaman zaman 4-2-3-1 kullandım. Bekleriyle ileri attım. Farklı formasyonlar denediğimiz bir Ligin sezonun ikinci devresi oldu diyebilirim. City karşısında gollerimiz Sancho, Pogba, Haaland ve Haaland'dan geldi. Evet, City'yi 4-0 geçtikten sonra Fulham'ı kendi sahamızda Tonali'nin golüyle geçtik ve Tottenham deplasmanına gittik. Tottenham deplasmanında da rahat bir skor, rahat bir oyun, iyi bir futbolla kazandık. Haaland, Greenwood ve Bruno Fernandes'in penaltı golleriyle kazandık arkadaşlar. Mesela bu maçta da biraz daha beklerimi ileriye attığımı görüyorsunuz. 17 şut 10 isabet, 3.26 gol beklentisi bir Tottenham deplasmanı için oldukça iyi bir istatistik diyebilirim. Rakibe hemen hemen hiç pozisyon vermedik. 2 şut 1 isabet, 0.33 gol beklentisi var Tottenham'ın. Evet, Tottenham maçından sonra Birmingham'ı kendi sahamızda çok rahat geçtik. Erling Haaland, Kimpembe, Ryan Kent, Amad Diallo ve Laird'ın golleriyle rotasyonu bol bir kadroyla oynadığımız karşılaşmayı 5-1 kazandık. Daha sonra da West Bromwich Albion'u Bruno Fernandes, Pogba, Greenwood ve Haaland golleriyle 4-0 yenerek galibiyetlerimiz devam etti arkadaşlar. Liverpool deplasmanında ise sezonun ligdeki ikinci mağlubiyetini aldık. Kelimenin tam anlamıyla yokları oynadığımız bir maçtı diyebilirim. Bireysel performanslarımızı görüyorsunuz zaten. Berbat oynadık yani. Berbat oynadık. Çok daha farklı olabilirdi. Bentancur'la öne geçti Liverpool. Greenwood beraberliği yakaladı ama Joao Felix ve Salah'ın penaltı gollerine engel olamadık. 20 şut, 6 isabet, 2.66 gol beklentisi Liverpool'dan ve bizim ise sadece 7 şut 2 isabet, 0.80 gol beklentimiz var. Yani sezonun benim için en büyük hayal kırıklığı yaratan maçıydı diyebilirim Liverpool deplasmanı. Evet, Liverpool deplasmanından sonra da 1 puan kaybı da Brighton deplasmanında geldi. Üst üste iki maçta 5 puan kaybettik arkadaşlar. Brighton deplasmanında Solanke'nin golüyle Brighton öne geçti. Diallo ve Kent skoru 2-1'e getirirken 81. dakikada Felipe Anderson'un golüne engel olamadık ve sahadan ne yazık ki 2 puan kaybıyla ayrıldık. Rotasyonu bol bir kadroyla çıktık bu maçta. 18 şut 10 isabet, 2.05 gol beklentisiyle oynadık ama rakibe de çok imkan tanıdık arkadaşlar. 14 şut 11 isabet, 1.91 gol beklentisi. Hakikaten savunma anlamında Liverpool ve Brighton maçları birazcık bizim açımızdan sıkıntılıydı. Daha sonra ise Chelsea ile oynadık ve 1 puan kaybı daha geldi. Chelsea ile de kendi sahamızda 2-2 berabere kaldık ve üst üste Premier Lig'de 3 maç galibiyet hasreti çektik diyebilirim. Haaland'ın 2 golü. İlk 8 dakikada 2 golü attı Haaland ve 2-0 öne geçtik ama Hudson-Odoi ve Rafael Leao'nun gollerine engel olamadık arkadaşlar. Maç 2-2 bitti. 18 şut 11 isabet, 2.04 gol beklentimiz var. Rakibin 8 şut 5 isabet, 1.55 gol beklentisi var. Gerçekten tehlike çanlarını çaldığı, sonuna kadar hissettiğimiz bir maçtı. Ve Leicester maçıyla biraz kendimizi toparladık. Leicester'ı kendi sahamızda Ronaldo, Diallo ve Ronaldo'nun golleriyle 3-0 yendik arkadaşlar. 19 şut 11 isabet, 2.30 gol beklentisi. Bu maçtan sonra yine 4-2-3-1 hamlesine geçtim. 4-2-3-1 formasyonuna geçtim ve biraz toparlanma başladı takımda. Rakibe de çok imkan tanımadık. 0.39 gol beklentisine tuttuk Leicester'ı.
Evet, Leicester maçından sonra Leeds United deplasmanında Tonali ve Ryan Kent'in golleriyle kazandık. Watford deplasmanında Brandon Williams ve Cristiano Ronaldo sahneye çıktı ve Chelsea deplasmanında gerçekten hücum anlamında iyiydik. Savunma anlamında Chelsea'ye 1.45 gol imkanı tanıdık. 6 isabetli şutları var. Bir gol yememiz biraz da kaleci De Gea'nın başarısı diyebilirim arkadaşlar. 14 şut 8 isabet 2.69 gol beklentisinde ise 4 gol bulduk ve 4 golün hepsi de ilk yarıda geldi. 2 Haaland, 1 Greenwood ve Jadon Sancho golleriyle bu maçı kazandık. Gördüğünüz gibi bu maçta da formasyon olarak açıklarımı, ofansif orta saha, sağ ve sol kanat açıklarımı biraz geriye çektim. Yani çok değiştirdim formasyonu sezon içinde. Daha sonra Arsenal'ı kendi saha ve seyircimiz önünde 2-0'la geçtik. Goller Ronaldo ve Haaland'dan geldi arkadaşlar. 19 şut 7 isabet 1.96 gol beklentisiyle oynadık. Arsenal'ın 6 şut 4 isabet 0.52 gol beklentisi vardı. Bu maçta da 4-4-1-1 taktiğiyle sahaya yayıldık. Evet, Arsenal maçından sonra Bristol Rovers'ı Ronaldo 2, Tonali ve Laird'ın golleriyle geçerken ligin son maçında Aston Villa deplasmanında ne yazık ki 3-2 mağlup ayrıldık sahadan. Hücum anlamında yeterli bir performans ama savunma anlamında hayal kırıklığı yaratan bir performansımız vardı. Rakibe 7 isabetli şut imkanı verdik ve 0.95 gol beklentisi. Ronaldo'nun önüne geçtik. Trezeguet beraberliği yakaladı. Diallo skoru lehimize çevirdi 2-1. Yine Trezeguet'in golü geldi arkadaşlar. Ve son sözü de Karbownik söyledi ve maçı 3-2 kaybettik. Bu maçta da gördüğünüz gibi 4-4-2 taktiğiyle, yani Ronaldo ile Haaland'ı birlikte değerlendirdim. Hücum anlamında iyiydik. 2.64 gol beklentisi fena bir rakam değil ama savunma anlamında biraz açık verdik. Evet, ligi böyle bitirdik. Dediğim gibi bir ara bir düşüş oldu. Sonra toparladık. Ama sonuçta Premier Lig'de şampiyonluğa ulaşmayı bildik. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nin hikayesine bakacağız arkadaşlar. Gruptan çıktıktan sonra Atletico Madrid'le eşleşmiştik Şampiyonlar Ligi'nde. Deplasmanda Atletico Madrid'e ilk maçta 3-2 mağlup olduk. 12 şut 6 isabet 0.2.80 gol beklentisinden 2 gol bulduk. Jadon Sancho ve Haaland golleri geldi. 10 şut 5 isabet 0.89 gol beklentisinden Atletico Madrid 3 gol buldu. Savunmamızın ve De Gea'nın döküldüğü bir maçtı. Correa, Martial ve Perez'in gollerine ne yazık ki engel olamayarak ilk maçta Şampiyonlar Ligi birinci eleme turu ilk maçında biraz hayal kırıklığı yaşadık. Ama kendi sahamızda skoru ve turu lehimize çevirmeyi başardık arkadaşlar. Müthiş oynadık. Gerçekten müthiş oynadık. 22 şut 11 isabet 3.87 gol beklentisi hücum anlamında gayet yeterli ve rakibe isabetli şut imkanı tanımadık. 0.17 gol beklentisinde kaldı Atletico Madrid. Haaland, Bruno Fernandes ve Hermoso'nun kendi kalesine attığı gollerle 3-0 kazanarak çeyrek finale adımızı yazdırmış olduk. Çeyrek finalde rakibimiz ise Paris Saint-Germain oldu. İlk maçta kendi saha ve seyircimiz önünde Paris Saint-Germain'i Tonali'nin 22. dakikadaki golüyle 1-0 yendik arkadaşlar. Çok iyi hücum ettik mi? Hayır. 12 şut 8 isabet 1.16 gol beklentisi ama savunmada iyi durduk arkadaşlar. Kylian Mbappe, Neymar gibi oyunculara sahip Paris Saint-Germain karşısında sadece bir isabetli şut imkanı verdik ve 0.65 gol beklentisinde tuttuk Paris Saint-Germain'i. Ve deplasmandaki maç gerçekten büyük bir heyecan fırtınasına sahip maçta öldük öldük dirildik diyebilirim. 2-0 geriye düştük arkadaşlar. 27'de Mbappe ve Icardi'nin 66. dakikadaki golleriyle artık tur gitti derken sahneye Diallo çıktı 76'da skoru 2-1 yaptı ve 87. dakikada Bruno Fernandes'in golüyle 2-2'yi yakaladık ve totalde 3-2'lik skorla adımızı yarı finale yazdırmış olduk. 11 şut 7 isabet 2.15 gol beklentimiz var. Paris Saint-Germain'in 8 şut 6 isabet 1.78 gol beklentisi. Gördüğünüz gibi oyun anlamında çok tatmin edici maçlar olmadı. Çok kritik dönüm anları oldu arkadaşlar. Daha çok bu sezon bireysel performans bizi sırtladı diyebilirim. Evet ve yarı final ilk maçında 6-1'lik bir galibiyet Liverpool karşısında tarihi bir galibiyet elde ettik. Greenwood hat-trick yaptı ve Haaland hat-trick yaptı. İki oyuncu gerçekten muhteşem bir performans sergilediler. Rakibin tek golü Nuno Mendes'den geldi ki 1-0'dan maçı 6-1'e çevirdik. Bunun altını çizelim. 16 şut 8 isabet 2.57 gol beklentimiz var ama Liverpool'a da pozisyon verdik arkadaşlar. Skora aldanmayalım. Burada Greenwood ve Haaland'ın bireysel performansı gerçekten bitirici noktalardaki harika performansı bu maçta çok ön plana çıktı. 11 şut 7 isabet 1.37 gol beklentisi vardı Liverpool'un. Evet ve final Manchester City maçı arkadaşlar. Manchester City karşılaşmasında iyi oynadığımızı söyleyebilirim. Greenwood'la öne geçtik ama Laporte'un 71. dakikadaki duran top golüne engel olamadık. Son sözü ise 114. dakikada uzatmaların ikinci devresinde Cristiano Ronaldo söyledi ve kupayı Avrupa Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu üst üste ikinci kez kazanmış olduk. 15 şut 8 isabet 1.81 gol beklentimiz var. City'nin 9 şut 4 isabet 0.79 gol beklentisi var. Hak ettiğimiz bir maçtı diyebilirim. Evet, daha sonra şöyle FA Cup'a da gelelim arkadaşlar. Kupaya da bakalım. Norwich'i 4-1 ile geçtik. Birmingham'ı 3-0, Portsmouth'u 2-0, Arsenal'ı 2-1, Leeds United'ı 1-0 ile geçtik ve finalde arkadaşlar tarafsız sahada Chelsea engelini 3-2 ile geçtik. Gollerimiz Diallo ve 2 Haaland'dan gelirken rakibin golleri ki 3-0'dan sonra Chelsea'nin golleri geldi. Pulisic ve 90+2'de Kulusevski'den geldi. 16 şut 11 isabet 2.64 gol beklentimiz var. Chelsea'nin 14 şut 6 isabet 1.72 gol beklentisi vardı bu maç özelinde. Böylecelikle sezonu bitirmiş olduk arkadaşlar. Peki sezonu bitirdik. Bireysel performanslarımıza şöyle bir bakalım. Bireysel performansla kim neler yapmış? Takımın en başarılı ismi Bruno Fernandes oldu. 48 maç, 38'i ilk 11 olmak üzere 28 gol, 13 asist, 12 kez maçın adamı ve 7.57 performans puanı ortalamasıyla harika bir sezonu geride bıraktı. Onu iki sağ bekimiz takip ediyor. Ethan Laird 6 asist yaptı 29 maçta 28 ilk 11 olmak üzere 7.47. Tarık Lamptey kiralık oyuncuydu biliyorsunuz. 39 maç 37'si ilk 11 olmak üzere 11 asist 7.41. Yine bir bek Brandon Williams 7.28.
Erling Haaland 43 maç, 42'si ilk 11 olmak üzere 39 gol attı, 7 asist yaptı, 7.28. Mason Greenwood 19 gol, 9 asist, 7.27. Tuanzebe 7.24, Dayot Upamecano 7.22, David Alaba 7.21. Diallo'dan iyi bir performans, bir rotasyon oyuncusu olarak muhteşem bir performans ki birazdan profiline bakacağız genç oyuncuların. 7.20. Cristiano Ronaldo arkadaşlar ki şu an peşinde Cristiano Ronaldo'nun Real Madrid var, onu da belirtelim. Yaşına rağmen evet yaş 38, fiziksel özellikleri gerçekten düşüş eğiliminde ama harika bir sezon geçirdi. 36 maçta forma giydi. 24'ü ilk 11 olmak üzere 28 gol, 3 asist ve 7.22 performans puanı ortalaması yakaladı. 28 gol çok ciddi bir rakam. Çok ciddi bir rakam. Tonali 7.13, Dean Henderson 7.11, Kimpembe 7.10, Hakan Çalhanoğlu 10 asist 5 golle oynadı 7.09, DG 7.08, Jadon Sancho ise hayal kırıklığı yaratan oyuncuların başında geliyordu. 41 maç 42 ilk 11 olmak üzere 12 gol 10 asist ve 7.06'da kaldı arkadaşlar. Paul Pogba yine hayal kırıklığı yaratan oyunculardan biriydi. Sezon genelinde 44 kez forma giydi. 41 ilk 11 olmak üzere 6 gol 9 asist ve 7.04 oyuncu puan ortalamasında kaldı ama en büyük hayal kırıklığı Frenkie de Jong'tu arkadaşlar. Yani 115 milyon euro verdik Frenkie de Jong'a. 41 maçta oynadı, 38 ilk 11 olmak üzere ve 6.90 performans puanı ortalamasıyla takımın son sırasında yer aldı. Gerçekten büyük bir hayal kırıklığı oldu. Peki gollere baktığımızda Erling Haaland 39, Bruno Fernandes 28, Ronaldo 28, Mason Greenwood 19, Diallo 17, Sancho 12 ve Ray Kent 7, 11 gol attılar. Asistlere baktığımızda Diallo 20, Bruno Fernandes 13, Tarık Lamptey 11, David Alaba 11, Hakan Çalhanoğlu 10, Tonali 10, Sancho 10, Paul Pogba 9 ve Frenkie de Jong 9 asist yaparak dikkat çektiler. En çok maçın adamı olan oyuncumuz Bruno Fernandes oldu arkadaşlar. 12 kez maçın adamı oldu. Onu Erling Haaland ve Cristiano Ronaldo 6 kez maçın adamı olarak takip ettiler. Peki şu genç oyuncularımıza bir bakalım hemen. Genç oyuncularımızın gelişimleri ve performansları daha nasıldı? Yeni bir genç altyapıdan çıkan Norveçli var. Çok fazla forma şansı vermedik. Isak Hansen Auren. Bakalım önümüzdeki sezon bakacağız kendisine. İyi bir gelişim gösterdiğini söyleyebilirim. Hannibal da gelişimini sürdürüyor arkadaşlar. İyi bir oyuncu oldu. Önümüzdeki sezon, bu sezon sadece 7 maçta oynadı 5 ilk 11 olmak üzere. Çok daha fazla forma şansı vereceğiz Hannibal'a. Onun haricinde Amad Diallo gelişimi harika noktada arkadaşlar. Görüyorsunuz hem teknik hem zihinsel hem de fiziksel anlamda çok iyi bir noktaya geldi. Piyasa değeri 80 milyon euroya yükselmiş durumda 20 yaşındaki fil dişili oyuncunun. 41 maç 30 ilk 11 olmak üzere 17 gol 18 asist, 2 kez maçın adamı ve 7.20 gibi gerçekten bir bek rotasyon bek değil açık rotasyon oyuncusu olarak harika bir performans verdi bize Amad Diallo. Alnından öpüyorum. Ve Mason Greenwood, onun da gelişimi arkadaşlar oldukça iyiydi. O da iyi bir sezonu geride bıraktı. Piyasa değeri 91 milyon euro, 17 gol, 9 asist ve 7.25 performans puanı ortalamasıyla kapadı sezonu. Önümüzdeki sezonda sağ kanat forvette ilk tercihimiz yine Mason Greenwood olacak.
Ve Ethan Laird arkadaşlar, o da gerçekten iyi bir gelişim gösterdi. Piyasa değeri 60 milyon euro, 7.45 oyuncu puan ortalaması ile iyi bir bek performansı gösterdiğini söyleyebiliriz Ethan Laird'ın. Laird'dan sonra kiralık oyuncumuz Tarık Lamptey. Onun için deneyecek çok fazla bir şey yok. 7.41, 11 asist, harika bir performans. Üzücü nokta ise biz onun ne yazık ki arkadaşlar muhtemelen şöyle imza attıracağız gibi gözüküyor. Sözleşme sonu olarak alacağız onu. Önümüzdeki transfer döneminde bazı oyuncularla da ilgileniyorum. Sağ bek pozisyonu için bir sürpriz yaratabiliriz orada. Evet, Lamptey'den sonra Brandon Williams, o da gerçekten harika bir bek oldu. Hem sağ bek hem sol bek olarak bir rotasyon oyuncusu olarak fiziksel, zihinsel ve teknik anlamda çok iyi bir profil diyebilirim. Piyasa bedeli 56 milyon euroya gelirken sezon genelinde 7.31 gibi başarılı bir performans puanı ortalaması yakaladı. Ve Erling Haaland, 22 yaşındaki Norveçli'nin profiline denecek hiçbir şey yok arkadaşlar. Sezonu da 39 gol 7 asistle bitirdi ve 7.28 performans puanı ortalaması yakaladı. İlk sezon için bence yeterli ama 7.28'in üstünde performans puanına çıkartmamız lazım onu 4. sezonda. Evet, genel manada performansımız bu şekildeydi. Mali duruma baktığımız zaman kasada çok ciddi bir para yok. 67 milyon euro var. Transfer bütçemiz 136 milyon euro. Maaş bütçemiz ise arkadaşlar ne yazık ki eksi 4 milyon euroda yaklaşık olarak, bu üzücü nokta tabii. Şimdi şuna bir bakalım. Şöyle şu ana kadar, bu zamana kadar kazandığımız kupalar: 2022 Carabao Cup, yine 2022 Premier Lig şampiyonluğu, 2022'de İngiltere Federasyon Kupası, 2022'de Avrupa Şampiyonlar Ligi ve Community Şampiyonluğumuz var. Avrupa Süper Kupası, İngiltere Premier Lig, İngiltere Federasyon Kupası ve Avrupa Şampiyonlar Ligi şampiyonluğumuz var. Ligi iki kere kazanırken Avrupa ve yerel kupalarda ise toplam 7 şampiyonluk yaşadık. Toplam 9 şampiyonluğumuz var. Bunun ikisi Şampiyonlar Ligi, ikisi Premier Lig şampiyonluğu arkadaşlar, bunu belirtelim. Şu ana kadar iyi gittiğimizi de söylemek gerekiyor. Peki Avrupa'daki Manchester United'ın durumuna bir bakalım isterseniz. Şöyle listeye gelelim. İtibar olarak birinci sıradayız arkadaşlar. Gerçekten iyi bir noktadayız itibar olarak. Bu kazandığımız üst üste başarılar bizi iyi bir noktaya getirdi. Katsayı olarak baktığımızda ise 6. sıradayız. Burada yükselmemiz lazım. Bayern, Liverpool, City, Barcelona, Paris Saint-Germain ve Manchester United geliyor arkadaşlar. Burada daha çok yükselmek istiyoruz. Peki Şampiyonlar Ligi'ndeki ödüllere bakalım. Ödülleri Şampiyonlar Ligi'nde kimler almış arkadaşlar? Şimdi bir onlara bakalım. Şöyle Avrupa Şampiyonlar Ligi diyelim. Şampiyonlar Ligi ödül sahiplerine gelelim. Evet, Şampiyonlar Ligi'nde altın ayakkabı ödülünü Sadio Mane aldı. 10 maçta attığı 9 golle. İkinci sırada Darwin Núñez var. Manchester City'nin Uruguaylı forveti 11 maç 9 gol. Üçüncü sırada ise Cristiano Ronaldo yer alıyor. 9 maç 8 gol 1 asistle. Evet, altın ayakkabıdan sonra sezonun kalecisi ise David De Gea oldu arkadaşlar. Kalecimiz David De Gea Şampiyonlar Ligi'nde sezonun kalecisi olmayı başardı. Onun haricinde sezonun defansında Tarık Lamptey gerçekten bir sürpriz. İlk sezonundaki ilk büyük takım Macerasında Şampiyonlar Ligi'nde sezonun defansı olmayı başardı. Sezonun orta sahası tabii ki Bruno Fernandes arkadaşlar. Muhteşem bir sezon geçirdi. Yani bu sezon takıma resmen performans olarak damga vurdu diyebilirim Bruno Fernandes için. Sezonun forveti Cristiano Ronaldo gerçekten büyük karakterden, ona deneyecek bir şey yok. Üçüncü sırada ise takımımızdan yine Erling Haaland'ın yer aldığını görüyoruz. Altın ayakkabı ödülünü Sadio Mane almıştı. En iyi golü geçiyorum. Rüya takıma bakalım arkadaşlar. Kalede De Gea, solda Alaba, Laporte, Upamecano, Lamptey, Diallo, Amad Diallo, De Bruyne, Tonali, Mane, Cristiano Ronaldo ve Haaland. Toplam 3, 4, 5, 6, 7, 8 oyuncu sokmayı başardık arkadaşlar rüya takımına Şampiyonlar Ligi'nde. Bence çok ciddi bir iş. İşte geçmiş şampiyonlar, son iki sezonun şampiyonu Manchester United'ımız gördüğünüz gibi. Evet, şimdi sezon değerlendirmesine de bakalım. Gördüğünüz gibi sezonu 5 kupayla kapadık. 2022-2023 sezonunu Premier Ligi kazandık. Avrupa Şampiyonlar Ligi geldi. Federasyon Kupası geldi. Avrupa Süper Kupası geldi ve son olarak da sezon başında Community Shield şampiyonluğumuz var. Yeni transferlere de bakalım arkadaşlar. En başarılı performans bek oyuncumuz Tarık Lamptey'den geldi. 7.41, Haaland 7.28, Kimpembe, Sancho, Ryan Kent ve hayal kırıklığı tabii ki Frenkie de Jong. Ona bakacağız. Ona bakacağız. Sezonun sonuçları işte burada arkadaşlar. Kendi evimizdeki ortalama seyircimiz 74.587, %99 doluluk oranıyla oynadık. Bu arada Premier Lig gol krallığında Erling Haaland aldı 30 golle arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Hatırlatmaya değerli anlar, en farklı galibiyet Wolverhampton'ı ligde 8-0'la yendik. Manchester Everton'ı 4-0'la geçtik. Sezonun golü ise Erling Haaland'dan gelmiş, City'ye attığı gol. Maddi anlamda ise güzel bir durumdayız. En çok forma satan oyuncular Haaland, Bruno Fernandes, Ronaldo, Sancho ve Greenwood. 1,5 milyon forma satmışız. Çok iyi bir rakam arkadaşlar. Sponsorluk gelirimizi geçtiğimiz sezona göre 26 milyon euro artırarak 259 milyona çıkarttık. Yayın gelirimizde artış devam ediyor. 9 milyon euro artış var. Locada artışımız çok ciddi olmasa da 500 bin euro, lig ve para ödüllerinde ise 17 milyon euroluk bir artışımız var. Tek sorun maç günü yapılan reklam ve lisanslı ürün gelirinde ise geçtiğimiz sezona göre 300 bin euroluk bir düşüşümüz var arkadaşlar. Evet, genellikle tercih ettiğim 11 bu değil. Bruno Fernandes yazmış ama ağırlıklı olarak işte De Gea, Alaba, Skriniar, Upamecano, Lamptey, Bruno Fernandes, Tonali, Sancho, Hakan, Greenwood ve Haaland denmiş ama burada ben Pogba'yı oynattım ağırlıklı olarak. Bruno Fernandes daha çok önde oynadı. Evet, baktığımız zaman benim de bireysel ödüllerim var tabii ki. Eylül, Ekim, Şubat ayın menajeri olurken sezonunda Premier Lig'de yılın menajeri seçildim arkadaşlar. Taraftarın seçtiği sezonun oyuncusu ise Bruno Fernandes, sezonun genç oyuncusu Tarık Lamptey, sezonun transferi Haaland, sezonun golü Yine Haaland en golcü oyuncu 30 golümüzde Premier Lig'de Haaland. En çok asist yapan 10 asist Premier Lig rakamları bunlar. Amad Diallo en fazla maçın ödülü Bruno Fernandes ve en yüksek ortalama puan 7.8 ile Bruno Fernandes. Lig ve kupa ödüllerine baktığımızda U21 dünyada yılın futbolcusu seçildi arkadaşlar. Mason Greenwood harika bir ödül bence. İngiltere'de yılın futbolcusu Bruno Fernandes. İngiltere oyuncuların yılın oyuncusu yine Bruno Fernandes. Avrupa Şampiyonlar Ligi sezonun oyuncusu Bruno Fernandes. Kalecimiz zaten bunları bahsetmiştik arkadaşlar. Şöyle bakalım. Avrupa'nın altın çocuğu da Amad Diallo seçildi. Bunu da belirtelim. Harika bir ödül. Harika bir ödül gerçekten. Başka bir şey var mı? Avrupa'nın en iyi oyuncusu da Erling Haaland seçildi. Evet, Avrupa'nın en iyi oyuncusu Erling Haaland seçildi. Bunun da altını çizelim arkadaşlar. Rekorlara baktığımızda De Gea 32 kez kalesini gole kapattı. Bruno Fernandes 12 kez maçın adamı oldu. Bir şey daha bakacağım ve öyle bitireceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle geleceğim. Şöyle Avrupa'ya bakacağım. Avrupa, Avrupa, neredesin Avrupa? Bir dakika. Şöyle bir dakika. Avrupa Kupası değil. Genel miydi? Genel ödül sahipleri miydi? Evet. İşte Avrupa'da arkadaşlar Avrupa'nın en iyi oyuncusu Erling Haaland. İkincisi De Bruyne ve üçüncüsü Antoine Griezmann. Gerçekten Haaland için çok özel bir ödül. İlk senesinde Manchester United'da Avrupa'nın en iyi oyuncusu olması. Altın ayakkabıyı Griezmann aldı arkadaşlar. Antoine Griezmann, Luis Suarez ve Sadio Mane. Avrupa'nın altın çocuğu ise Amad Diallo oldu. Gerçekten Amad Diallo için denecek de çok fazla bir şey yok. Evet, yani iyi bir sezon oldu. Sadece Carabao Cup'ı alamadık ama sezonun son bölümünde takımın oynadığı futbol biraz benim açımdan da hayal kırıklığıydı arkadaşlar. Hayal kırıklığıydı. İşte sezonun genelinde son anlarında 4-2-3-1 taktiğiyle sahaya çıktım. Önümüzdeki sezon neler yapacağız bakacağız. Oyuncu satmamız lazım çünkü maaş bütçemizde sıkıntı var. Bir iki transfer düşünüyorum. Artık Mbappe vakti olabilir. Kylian Mbappe vakti olabilir. Tam da söyleyemiyorum ismini. Dilim dönmüyor, ağzım dönmüyor ama bakacağız. Bir sağ bek transferi olabilir. Bakacağız. Onun haricinde Pogba ve De Jong'dan da memnun değilim. Pogba'yı elden çıkartmaya çalışacağız. Haaland, Fernandes, Alaba, Skriniar, Upamecano ve Diallo gibi oyuncular ise kadromuzda bulunacaklar. Evet, bir videonun daha Rebuild videosunda sonuna geldik. Devam edeceğiz arkadaşlar. Önümüzdeki video partında da 4. sezonun ilk devresine bakacağız. Transferlerimize ve sonuçlarına bakacağız. Umarım Manchester United'ı Avrupa'nın bir numarasına oturtacağız. Üst üste iki kez Şampiyonlar Ligi şampiyonu olduk. Umarım üçüncüyü de tekrarlarız. Premier Lig'de de güzel bitirdik. Ama dediğim gibi oyun anlamında biraz sıkıntılarımız vardı. Daha çok bireysel performans üzerinden gittik. Ona bakacağız. Gerekli hamleleri yapacağız. Evet, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun bana katlandığınız için. Şimdilik hoşça kalın ve Football Manager 2021'de kalın diyorum.